Sayı doğrusu üzerinde yer alan herhangi bir a noktasına soldan ve sağdan yaklaşım limitin temel kavramlarından birini oluşturur. İlgili şekilde tanımlı bir fonksiyona, fx fonksiyonuna bir a noktasında soldan ve sağdan yaklaştığımızda limit değerleri birbirine eşit oluyorsa fonksiyon x eşittir a noktasında limitlidir ve bu limit değeri l'ye eşittir deriz. Soldan yaklaştığımızı belli etmek için ilgili noktanın üzerine bir eksi işareti, sağdan yaklaştığımızı göstermek için de bir artı işareti koyarız. Bir fonksiyonun bir noktada limitinin olabilmesi için fonksiyonun o noktada tanımlı olmak zorunluluğu yoktur. Ne demek istediğimizi parçalı bir fonksiyonla görelim. Diyelim ki x eşittir eksi 3 noktası. Eksi 3 noktasına soldan ve sağdan yaklaştığımızda limit değerleri birbirine eşitse bu parçalı fonksiyonun eksi 3 noktasında limiti vardır diyebiliriz. Eksi 3 noktasında normalde fonksiyonun tanımlı olmadığını görüyoruz. Noktaya soldan yaklaştığımızda fonksiyonun da şu şekilde eksi 2 noktasına doğru tırmandığını ve yaklaştığını görüyoruz. Eksi 3'e bu sefer de sağdan yaklaştığımızda fonksiyonun eksi 2'ye doğru yaklaştığını görüyoruz. Böylece x eşittir eksi 3 değerine soldan ve sağdan yaklaştığımızda her iki durumda da fonksiyonun eksi 2'ye yaklaştığını, böylece limit değerinin eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Biraz önce yaptığımız x eşittir eksi 3 noktasındaki limit aramasında eksi 3 aynı zamanda fonksiyonun tanımlı olmadığı bir noktaydı. Tanımlı olmadığı bir noktada limitinin olduğunu gördük. Eksi 2 eşitti. Şimdi de x eşittir 5 noktası için yine fonksiyonun tanımlı olmadığı bir noktada limit değerini arayalım. X eşittir 5 noktasına soldan yaklaştığımızda fonksiyonun fx eşittir 3 noktasına yaklaştığını görüyoruz. X eşittir 5 noktasına sağdan yaklaştığımızda ise fonksiyonun fx eşittir 4'e yaklaştığını görüyoruz. Sağ ve sol limitler birbirinden farklı olduğu için x eşittir 5 noktasında fonksiyonun limiti yoktur deriz. Parçalı fonksiyon ve mutlak değer fonksiyonlarında limit arayacağımız durumda eğer limit aradığımız nokta diyelim ki x eşittir a noktası parçalı bir fonksiyonun kritik noktası ise diyelim ki fonksiyon eksenler x ve y olmak üzere geldi şu şekilde. Şurada bir kırıldı, düz devam etti, yukarıya devam etti. Bu fonksiyonda diyelim ki şu kırılma noktası fonksiyonun bir kritik noktasında limit arıyorsak burada sağ ve sol limite bakmamız gerekir. Eğer bunlar eşitse sağ ve sol limit, limit vardır deriz ve o değeri söyleriz. Ama eşit değilse fonksiyonun o noktada limiti yoktur deriz. Mutlak değer fonksiyonu için de aynı şey geçerlidir. Eğer limiti aranan nokta diyelim ki x eşittir 3 noktası mutlak değerin kritik noktasıysa, diyelim ki o x eksi 3'ün mutlak değeri ise kritik noktada sağ ve sol limite bakmamız gerekir. Eğer nokta kritik nokta değilse bizim için limit alınan noktada sağ ve sol limit incelemesi yapmamıza gerek yoktur. Bize bir fx parçalı fonksiyonunu vermiş. Bu fonksiyonun x1 ve x3 kritik noktaları.
Limitini aramamızı istediği noktalarsa 1, 4 ve 3 noktaları. Öncelikle kritik noktalardan bir tanesini alırsak x eşittir 1'de onun kritik nokta olduğunu gördükten sonra neye bakmamız gerekiyordu? Sağ ve sol limite, yani limit x 1'e soldan yaklaşırken fonksiyonun kullanmamız gereken parçası 3x artı 1. Neden? Onu bir sayı doğrusunda görelim. Şu anda bizim denediğimiz kritik nokta x eşittir 1 noktası ve ona soldan yaklaşıyoruz. O ne demek? X'in 1'den küçük olduğu bölgeyi almamız gerekir. Orası da 3x artı 1'in olduğu. Şimdi 3x artı 1 bir aynı zamanda polinom fonksiyonu olduğu için ne yapacaktık? Yapmamız gereken limiti aradığımız x eşittir 1'i burada yerine yazmak. Yani buradaki limit değeri 1'i yerine yazdığımızda 4 olarak karşımıza çıktı. X eşittir 1 kritik nokta olduğu için bir de sağdan yaklaşmamız gerekiyor. Sağdan yaklaştığımızda da x'in 1'den büyük olan değerleri söz konusu olduğu için ikinci dikkat etmemiz gereken parça x kare eksi x artı 4, yani limit x 1'e sağdan yaklaşırken x kare eksi x artı 4, x yerine 1 yazdığımız durumda 1 eksi 1 sıfırladı, eşittir 4 çıktı. Zaten bu limit değerlerinin birbirine eşit olup olmadığına bakıyorduk sağ ve sol limit kritik nokta olduğu için. Eşit çıktığından dolayı limiti x eşittir 1 noktasında fonksiyonun 4'tür diyebiliriz. Gelelim bizim için kritik nokta olmayan x eşittir 4 noktasındaki limit değerini aramaya. Limit x 4'e giderken ilgili parçası bizim için 2x artı 6'dır.
Fonksiyonun
Çünkü x eşittir 4 noktası x büyük eşit 3 dediği fonksiyonun bu parçasının içine düştüğü için 2x artı 6'yı kullanmamız gerekir. Normal bir polinom fonksiyonunun limiti alır gibi x gördüğünüz yere 4 yazdığımızda 8 artı 6'dan x eşittir 4 noktasındaki fonksiyonun limit değerinin 14 olduğunu buluruz. X eşittir 3 kritik noktasındaki limit değerini de araştıralım. Bizim için kritik nokta olduğundan sağ ve sol limite bakmamız gerekir.
buna görecek.
Limit x 3'e soldan yaklaşırken fonksiyonun hangi parçasını kullanacağız? Soldan yaklaşmak demek x'in 3'ten küçük olduğu yerler demek. Fonksiyonun kullanmamız gereken parçası x kare eksi x artı 4'tür. X'in küçük olduğu yerde 3'ten. Buna göre x 3 değerini polinom fonksiyonu olduğu için yerine yazdığımızda limit değerini 10 olarak buluruz. Sağdan yaklaştığımızda da x eşittir 3 noktasına, o da bizim için x'in 3'ten büyük olduğu değerler demektir. Yani x büyük eşit 3 kısmı bizim için parçalı fonksiyonun 2x artı 6 değerini aldığı yerlerdir. Orada x yerine 3 yazdığımız durumda limit değerini 12 olarak buluruz. Sol limit ve sağ limit birbirine eşit olmadığı için fonksiyonun x eşittir 3 kritik noktasında limiti yoktur deriz.
Mutlak değerli bir fonksiyonun limiti alınırken onun kritik noktası, yani içini sıfır yapan değer, eğer bizim aradığımız limit noktasıysa, örneğin ikincideki gibi sağdan ve soldan limite bakmak gerekirdi. Bunlar eşitse fonksiyonun limiti vardır deriz. Ama ilk örnekteki gibi eğer kritik nokta değilse limiti aranan nokta x sıfıra giderken dediği için burada sağdan ve soldan limit aramamıza gerek yok. Bu sebeple ilk örnekte direkt x eşittir 0 değerini fonksiyonda yerine yazıp limiti hesaplayabiliriz. Limit x sıfıra giderken dediği için ve x eşittir 0'da bu mutlak değerin kritik noktası olmadığı için x kare eksi 16 bölü 4 eksi x de x gördüğümüz yere mutlak değer tabii ki paydadaki 0 yazdığımız durumda yukarıdan eksi 16 gelir payda. Burada 0 yazdığımızda 4 eksi 0'dan yine 4'ün mutlak değeri 4 olduğu için limit değeri eksi 4 olarak bulunur. Sorduğu ikinci limit değerinde limit x 4'e giderken demiş. 4 bizim mutlak değerimizin kritik noktası olduğu için burada bir tablo incelemesi yapalım. Tabloda 4 eksi x'te x'in işareti başındaki işaret negatif olduğu için tabloya eksiyle başlarız. Daha sonra kökle karşılaştığımızda o artıya döner. Eksi artı şeklinde. Yani x küçüktür 4 olduğu noktada şöyle de söyleyebilirsiniz. X'i diğer tarafa aldığımızda 4 eksi x büyüktür 0. Mutlak değerin içi sıfırdan büyük olduğu durumda kendisi gibi dışarı çıkacak. Yani 4 eksi x olarak. Diğer durumda da burada x eksi 4 olarak dışarıya çıkacak. X büyüktür 4 dediğimizde 4 eksi x, yani yine yanına alabilirsiniz. Oradan da görebiliriz tablo haricinde. 4 eksi x küçüktür 0 olur. X'i buraya çektiğimiz zaman. O da içi sıfırdan küçük olduğu zaman mutlak değerde bir kere de biz eksiyle çarptığımız için x eksi 4 olarak dışarı çıkar. Tablolu ya da tablosuz bu şekilde yorumlayabiliriz. Bunu yaptıktan sonra soldan ve sağdan limiti yazmaya başlayalım. Limit x 4'e soldan yaklaştığımızda, kritik noktaya soldan yaklaştığımızda mutlak değer 4 eksi x olarak dışarıya çıkıyordu. Onu yazdığımız zaman x kare eksi 16 bölü 4 eksi x, bir iki kare farkı açılımı x eksi 4 x artı 4 şeklinde açılır x kare eksi 16. Buradan gerekli sadeleştirmeyi yaptığımız zaman en son durumda limit x 4'e soldan yaklaşırken Eksi x başında bir eksi olacağı için eksi 4 buluruz. Burada da limiti aranan x eşittir 4 noktasını yerine yazdığımızda eksi 4, eksi 4 daha eksi 8 olarak soldan limit değerini bulmuş oluruz. Bir de şimdi sağdan yaklaştığımızda kritik noktaya limit değerine bakalım. Bu durumda 4'e sağdan yaklaştığımızda limit değerine x eksi 4 çarpı x artı 4 iki kare farkını yine paya yazdık. 4 eksi x dışarıya x eksi 4 olarak çıkıyordu. Orada gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra bu sefer limit x 4'e sağdan yaklaşırken x artı 4 değeri kaldı. Limit x 4'e sağdan yaklaştığı durumda. Yani üzerine bir artı koyuyorduk. X artı 4 kaldı. Burada da x yerine 4 yazdığımızda limit değerinin 8 geldiğini görüyoruz. Oysa ki soldan limit değeri eksi 8 gelmişti. Sağdan yaklaştığımızda limit değeri 8 geldi. Bu da demek oluyor ki bu fonksiyonun x4 kritik noktasında mutlak değerin limiti yoktur. Limitin özelliklerine göz atacak olursak sabitin limitinin sabit olduğunu söylemiş ilkinde c eleman r diyerek kastettiği şey o. Yani hangi x noktasında arandığının bir önemi yoktur sabit olduğu için c. Polinom fonksiyonlarında ilgili limit aranan değeri polinomda getirip yerine yazabiliriz. Yani x a değeri için limiti arıyorsak f a'yı bulabiliriz limit değeri olarak. İki fonksiyonun ayrı ayrı limiti alınıp toplanıp çıkartılabilir. Bu bir arada da yapılabilir. Aynı şey çarpma için de bölme için de geçerlidir. Tabii ki bölmede gx'in limitinin sıfırdan farklı olmasına dikkat etmemiz gerekir. Özelliklerle ilgili örnekler çözmeye başlamadan önce sinüs fonksiyonundaki yer değiştirmenin diğer trigonometrik fonksiyonlar için de geçerli olduğunu söyleyelim. Bize limit x sıfıra giderken x artı 5 üzeri 3 kosinüs 5x ifadesinin limitini sormuş. Burada x gördüğümüz yere 0 yazalım. Herhangi bir belirsizlik durumu yoksa direkt limit değerini bulabiliriz. 0 artı 5 üzeri 3 kosinüs 0. X yerine 0 yazdığımızda kosinüs 0 da 1 olduğu için aslında 5 üzeri 3 yani 125'i limit değeri olarak buluruz. Köklü bir ifadenin limitini sorduğunda özelliklerden bildiğimiz gibi limiti içeriye taşıyabilirdik. Buna göre limit x 1'e gider değeri x gördüğümüz yere 1 yazarak payda 5, payda da ise 1 yazdığımızda 3 yani kök 5 bölü 3 olarak elde edilir. İlgili limit değerini hesaplamak için logaritma ile limiti yer değiştirelim. Özelliklerden bildiğimiz üzere yani logaritma 3 tabanında x artı 1 üzeri 4'ü de yazdıktan sonra içerideki ifadenin limitini almamız gerekir. X gördüğümüz yere 2 yazdığımız durumda parantezin içinden 3 üzeri 4 gelir. Logaritma 3 tabanında aldığımız limit değeri de 3 üzeri 4 geldiği için 3 üzeri 4 şekline dönüşmüş oldu ifade. Buradaki 4'ü logaritmanın başına alabiliyorduk logaritmanın özelliklerinden. 4 çarpı logaritma 3 tabanına göre 3. Taban ve içi aynıysa logaritmada o ifade neye eşitti? Logaritma 3 tabanına göre 3, 1 olacağından ilgili limit değeri 4 olarak bulunur.